Hande, <clears throat> ben aslında ben sana bir şey diyeceğim aslında ben. <clears throat> Şimdi tam olarak ben aslında
Oo, Hamza Efendi kolay gelsin. Hem bizi AB'ye almıyorsunuz hem bizim misak-ı milli sınırlarımız içinde mercimeği fırına veriyorsunuz ha?
Was?
Was ya, was? Ich möchte ein Köfte, liebe Gäste. Gel bakalım sen benimle şöyle. Diyorum ki hem fıstık gibi otelde tatil yapıyorsun hem haşna fişne yapıyorsun. Hesap günü görüşeceğiz seninle diyorum. Ha?
Ben ne dediğini hiç hiç anlamadım.
Otele yeni müşteri gelmiyorsa eskisine yüklenmekten başka şansım yok. Neyse birazdan bir sorti daha yaparım. Bu Almanlarda nasıl olsa para bitmez.
Ya biz bu adamda paramızı nasıl alacağız Dombili? Kaç ay oldu hala bir kuruş yok ya.
Bilmiyorum ki Sütü olan. Kadir abiden para almak, can kurtaran Hıdır var ya, ondan habersiz denize girmekten zor ya.
Peki ne yapacağız?
Bir şeyler yapacağız. Paramızı almamız için bir şeyler yapmamız şart Rafi.
Yapalım da ama ne yapalım?
Bilmiyorum ki ya, ne yapsak.
Karşına gidip masaya vursak, ver kardeşim paramız desek?
Masa kırılır, gene vermez o ya.
Biz artık valizleri topluyoruz Sinan.
Evet baba, yeter artık, eve dönüyoruz.
Eve mi?
Kabul et, yaz bitti artık.
Ama şuranın güzelliğine baksana. Burası Eylül'de daha güzel olur. Limonata gibi.
Ay burası güzel olsa ne olur, içinde Kadir var. Hadi yürü Sinan, kalk gidelim. Burada daha fazla kalmayalım. Bir gün nasıl olsa Kadir'siz bir Ağustos'a geri döneriz.
Ama parasını ödedik. Dönersek paramız yanacak hayatım.
Bırak yansın Sinan.
Evet baba ya, yansın. Para yanmazsa biz yanacağız burada.
Zaten ödediğim parayla bütün bir kışı burada geçirebiliriz Sinan.
Ya bir hafta daha kalsaydık.
Hayır.
Yani aslında ben diyorum ki Ağustos çok güzel bir yer. Ama daha da güzel olan... <coughs> Daha güzel olan...
Evet, daha güzel olan.
Çok daha <clears throat> güzel olan...
Ben geldim.
Niye geldin?
<laughs> İzninizle Hande Hanım. Gel bakalım sen benimle şöyle Hamza Efendi. Geç geç geç.
Bana bak Hanzo Efendi. Öyle istediğin gibi romantizm yapamazsın. Parasını öde.
Nasıl yani?
Yani ich möchte ein köfte. Ne kadar köfte o kadar romantizm.
Was ist köfte?
Ben seni köfte yapmak diyorum. Öyle canın çektiği gibi haşna fişne yapamazsın.
Haşna fişne?
Ya, ich bin haşna fişne. <laughs> Ödeme yap diyorum.
Ben hepsini ödedim.
Olmaz, Eylül'de zam yaptım. Çünkü Asos Eylül'de daha güzeldir.
Ne iş? Ne bileyim, Hans bana bir şeyler söylemek istiyor ama. Allah Allah, ben denizde o kadar çok kaldım mı ya? Neler oldu burada? Aslında hiç fena biri değil bu Hans. Doğru vallahi, baksana adam aşkı için bedel ödüyor.
Ver bakalım şunlardan. Sende daha çok vardır. Ver euroları.
Aber nein yani.
Bırak şimdi nine mine ya. Burası Karl-Heinz Rummenigge'nin çiftliği değil. Öyle beleş oturmak yok. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi sorsak gene para yok der. Biliyorum ben.
<laughs> Zaten ne zaman var dedi ki?
Rafi, Ceren'i kaçırıp para istesek, fidye istesek.
Yine vermez.
Doğru vallahi. Ceren'i kaçırırsak bir de onun dondurma paralarını ödemek zorunda kalırız ya.
Ama bir şey yapmamız lazım. Böyle boş boş oturamayız.
Bulacağız bir şey, sen hiç merak etme. Birlik olursak alırız paramızı.
Merak etme ortak. Sonuna kadar yanındayım.
Kadir Bey Resort Otel'e karşı omuz omuza savaşacağız, tamam mı Rafi?
Tamam.
Çak kardeşim. Aa, yavaşsana be.
Alo, ne oluyor öyle çakmak şebelekler? Millet hizmet bekliyor, siz burada NBA basketçileri gibi.
Ne yapalım? Çalışıyoruz işte patron.
Ne demek ne yapalım? Ne demek çalışıyoruz? Otel boş, görmüyor musunuz? Gidin müşteri bulun.
Nasıl bulacağız?
Nasıl bulacağız? Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Siz kendi başınıza bir işi beceremeyecek misiniz? Her şeyi benim mi söylemem gerekiyor? Siz kendi ayaklarınızın üzerinde duramayacak mısınız? Siz bu oteli kendi başınıza dolduramayacak mısınız?
Nasıl dolduralım Kadir abi? Ya Eylül bitiyor, kış geldi artık.
Sus Dombili! Durduk yere yazı bitirme. Daha pastırma yazı var, sosis yazı var, salam yazı var.
Güzel söylüyorsun da Kadir abi ama insan yok ortalıkta.
Ne demek yok kardeşim? Çıkın yola, bekleyin orada. Gelen insanları tutun kolundan atın içeri. Müşteri toplayın biraz ya. İzin vermeyin gitmesine.
Kadir, bu çocuğun okulu açıldı, gidelim artık. Ben de rapor almaktan bıktım. Sonunda kovulacağım işten.
2 hafta daha idare edelim Hulya. Bak daha yaz bitmedi.
Ay ne bitmemesi, neredeyse kar yağacak.
Öyle deme Hulya. Çıkmadık yazdan umut kesilmez.
Devamsızlıktan kalacağım baba.
Merak etme yavrum, ben sana her şeyi öğretirim. Hayat bilgisi, matematik, geometri, cebir, fizik. Küme çalışması yaparız icabında. Bak Dombili abim var, Rafi abim var, biz bir kümeyiz.
Kadir saçmalamayı bırak. Buraya artık müşteri falan gelmez.
Gelir Hulya, gelir. Önemli olan müşterinin dikkatini çekmektir. Umutsuzluğa kapılmaz ve gayret gösterirsek yoldan geçen insanların aklına tatil yapma fikrini sokabiliriz.
Turizm işte böyle bir şeydir Hülya. Turizm bacasız bir fabrikadır. Gel fabrikamızı yazın ortasında kapatmayalım. Gel kişi başına düşen milli geliri 2000 doların altına düşürmeyelim. Gel milli hasılamızı...
Ah kes Kadir. Ya neler saçmalıyorsun sen? Ne zırvalıyorsun? İşten atılacağım diyorum sana.
Ben de okuldan.
Ne güzel işte. Sen okuldan, sen de işten atıl. Hep beraber burada ailecek yaşayalım.
Saçmalama baba.
Ceren doğru söylüyor. Saçmalama Kadir. Hadi kızım gel biz hazırlanalım.
Hayda. Yürüyün kapının önüne. Müşteri bekleyeceğiz. %100 doluluk kapasitesi istiyorum. Hadi aslanlarım saldırın. Hücum!